Sektörler bazında Ocak-Şubat'ta ihracatta, ithalatta neler oldu? Ocak-Şubat olarak e, baktığımızda ihracatımızda en çok artış gösteren sektörler ilk iki ayda bir nokta iki milyar dolarla mücevher altın sektörü, yüz seksen üç milyon dolarla otomotiv, doksan altı milyon dolarla demir, seksen sekiz milyon dolarla savunma ve havacılık sanayi ve kırk üç milyon dolarla elektronik sektörü, elektrik elektronik. En çok azalış gösteren sektörlerden de yüz seksen bir milyon dolarla makine ve aksamı, yüz yetmiş üç milyon dolarla hazır giyim, yüz elli dört milyon dolarla kimyevi maddeler ve yüz on milyon dolarla su ürünleri, yüz yetmiş iki milyon dolarla da mobilya. Kimyevi maddelerdeki azalışın sebebi de daha çok petrol fiyatlarının varil başına ortalamasının yetmiş iki yetmiş üç dolara gerilemesi. Bu bizim ithalat faturamızı azaltıyor ama biz petrol rafine edip sattığımız için, ihracat yaptığımız için de otomatikman ihracat değerimiz de, e, petrol ürünlerinde azalıyor.